İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Yine bir masal akşamında birlikteyim sizlerle. Bu akşam sizlere kendi yazdığım bir masalı okuyacağım. Ara ara böyle masallar yazıp paylaşacağım sizlerle. Okuyacağım masalın adı Meraklı Sincap Findu. Hadi bakalım, masalımız başlıyor. Efendim, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, şirin mi şirin bir ormanda yalnız başına yaşayan yaşlı bir tavşan varmış. Herkes ona Bilge teyze dermiş. Bilge teyzenin çocuklarının her biri farklı ormanlara gidip yerleşmişler. Yaşlı çınar ağacının kocaman kovuğunda tek başına yaşıyormuş. Yavrularını sadece yılda bir kez görebiliyormuş. Bu ormanda Bilge teyzeyi çok seven bir sincap varmış. Findu derlermiş arkadaşları ona. Findu da yalnızmış. Çünkü o çok küçükken anne ve babası onu kaybetmişler. Çok meraklı olan Findu, annesi babası ona yiyecek aramaya gittiği bir gün kovuğundan sessizce çıkıp ormanı dolaşmaya gitmiş. O günden beri de yalnız yaşıyormuş. Bu merakı onun başına hep belalar açıyormuş. Aslında merakını kendisi de yenmek istiyormuş. Ama o daha çok küçük ve çok tecrübesizmiş. Bu yüzden Bilge teyzenin yanında olmayı çok seviyormuş. Çünkü ondan çok şey öğreniyormuş. O gün meraklı Findu erkenden uyanmış. Kendisine adeta müzik ziyafeti veren kuşlara çok teşekkür ederim size. Dostlarım, bu ziyafet bana çok iyi geldi dedikten sonra zıplayarak kovuğundan çıkmış ve ağaçtan ağaca geçerek Bilge teyzenin yaşadığı yaşlı çınar ağacına ulaşmış. Çınar ağacı, "Ne oldu yine Findu? Bugün neyi merak ediyorsun?" diye sormuş ona. Findu da, "Çınar dedeciğim, geçen gün bir leylek ailesi gördüm. Küçük leylek hep yuvada duruyor. Yan gelip yatıyor. Anne babası onu paşalar gibi besliyor. Bizimki de sadece ağzını açıp onların getirdiklerini yiyor.
Ama bu haksızlık değil mi? Ben küçük yaşımdan beri kendi yiyeceğimi kendim bulmak zorunda kaldım. Bilge teyzeme bunu soracağım, demiş. Bence bunu hiç sorma bugün, diye cevap vermiş yaşlı çınar. Niye? Diye sormuş Findu. Bilge teyze bugünlerde hiç iyi değil. Biliyorsun, çocukları her yıl onu ziyarete gelirlerdi. Bu yıl gelmeyeceklermiş. Bunu duyduğundan beri kovuğundan dışarı çıkmıyor, demiş yaşlı çınar. Ben onu dışarı çıkarabilirim, diye sevinçle kovuktan içeri girmiş Findu. Bir de ne görsün? Bilge teyze koltuğuna uzanmış yatıyor. En sevdiği havuçlara bile dokunmamış üstelik. Hepsi tabağında duruyor. Ama Bilge teyzem böyle olur mu? Bu sana hiç yakışmıyor. Galiba sen hala duymadın, demiş Findu. Neyi? Diye merakla sormuş yaşlı tavşancık. Bu sene ormana taşınan gürültücü leylek ailesini. Yok yavrum, duymadım. Benim duyduğum haber bana yetti zaten. Başkası umrumda değil, demiş Bilge teyze. Ama ben bir şeyi çok merak ediyorum. Sen benim meraklı sorularımı hep cevaplarsın. Gerçekten hiç tadım yok Findu. E seninle de ilgili bu konu. Nasıl? Diye merakla sormuş tavşancık. Yine ağaçtan ağaca zıplayarak dolaşıyordum geçen gün. Yuvadaki baba leylek yavrusuna şöyle diyordu. Bu ormanda her şeyi bilen bir tavşan nine var. Senin neden bu kadar sorumsuz bir çocuk olduğunu gidip ona soracağım. Hatta seni onun yanına göndereceğim. Bizden biraz ayrıl da gör bakalım. Biz olmadan başının çaresine bakabiliyor musun? Diyordu. Galiba bir misafirin olacak. Çocukların gelmese de bir leylek çocuk gelecek sana. Bunu duyan Bilge teyze koltuğundan yavaşça kalkmış. Kovuktan dışarı çıkmış. Temiz havayı doldurmuş ciğerlerine ve Findu'yu yanına çağırmış. Findu, bu merakın bazen çok işe yarıyor doğrusu. Kendimi daha iyi hissediyorum. Çok teşekkür ederim sana, demiş ve sıkıca sarılmış bizim afacan Findu'ya.
Çok geçmeden leylek ailesi gelmiş yanlarına. Yavru leylek biraz çekinerek "Bu teyzede mi kalacağım?" diye sormuş. Bilge teyze sevgi dolu gözlerle bakmış ona. "Gel bakalım ufaklık, biraz yalnız yaşayıp sorumluluk almak bizi daha güçlü ve kendine güvenen biri yapar. Annenle ve babanla bir süreliğine vedalaş" demiş ve onu bir haftalığına yanına almış. Findu da onlarla kalmış tabii ki. Bu fırsatı hiç kaçırır mı? Merakından çatlarmış yoksa. O bir haftada yavru leylek yiyeceğini kendisi bulmayı, yaşadığı alanı temizlemeyi, kendine verilen işleri yapmayı öğrenmiş. Her akşam Bilge teyzenin anlattığı masallarla da yeni dünyalara yolculuk yapıyor ve yeni insanların maceralarını öğreniyormuş. Arada Findu'yla oyunlar da oynuyorlarmış. Çok eğlenceli ve bilgilendirici bir hafta geçirmişler. Bu birliktelik ile yaşlı tavşancık yalnız kalmamış, minik leylek de anne babasının kıymetini öğrenmiş. Sorumluluklarını yerine getirmenin de tabii. Minik Findu mu? O öğreneceğini çoktan öğrenmiş zaten. Merakı yüzünden yuvasından ayrılmasaymış, minik leyleğin ailesi gibi bir ailesi olacakmış. Yine de mutluymuş Findu. Yaşlı tavşan gibi bir teyzesi, minik leylek gibi bir kardeşi varmış çünkü. Bu onu dünyanın en mutlu, en şanslı sincabı yapmaya yetermiş. Yaşlı tavşancık Bilge teyze ise yeni çocuklarıyla mutlu günler geçiriyormuş. Evet sevgili kuzucuklarım, masalımız burada sona erdi. Hepinize tatlı rüyalar, iyi uykular dilerim. Başka bir masalda görüşmek üzere.